Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın bir serisi olan Python, yani Python demişim. Şey neydi onun adı? Python ile problem çözme serisinden dördüncü problemdeyiz. Bugün inşallah dördüncü problemi çözeceğiz. Gerçi ben çözdüm, yani öncesinden çözmem lazım. Yoksa videoda çok uzun olur. Şimdi arkadaşlar sorumuzu alalım. Problem 4 Project Euler sitesindeyiz yine. Sorumuzu alalım. Soruyu bir Türkçe çevirelim. Bir palindromik sayı her iki şekilde de aynı şekilde okunur diyor. Her iki şekilde de aynı şekilde okunur. İki basamaklı iki sayının çarpımından yapılan en büyük palindrom 9009 eşittir. Yani 91 çarpı 99'dan 9009'muş. Yani palindromik sayı dediği gibi her iki şekilde de aynı şekilde okunuyor. Yani böyle okuduğumuz zaman da, yani soldan sağ şeklinde okuduğumuz zaman da 9009, sağdan sola da okuduğumuz zaman 9009. Bunlara palindromik sayılar deniyor. Palindromik. Diyor ki 2 3 basamaklı sayının çarpımından yapılmış en büyük palindromu bulun. Yani şurası 3 basamaklı bir sayı olacak, şurası da 3 basamaklı bir sayı olacak. Burası da öyle bir sayı olacak ki yani soldan sağa da okusak, sağdan sola da okusak aynı şekilde okunacak. Öyle diyor. Yani 100'den 999'a kadar olması lazım. Çünkü dediği gibi 3 basamaklı istiyor. 3 basamaklı istediği için. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi biz bir kuralı yok yani. Mesela tek sayıları çarparsan kesin palindromikleri diye bir şey yok. Herhangi bir sayı olabilir. Yani 100 çarpı 999 da olabilir. 998 çarpı 550 de olabilir. Yani en büyüğü. Yani bilemeyiz. Çünkü tersten okunup okunmadığını anlayamayız yani. Onu deneyerek göreceğiz. O yüzden şöyle bir şey yapmamız lazım. Bir n sayısı oluşturalım. 100'e eşitleyelim. Bir de k değeri oluşturup bunu da 100'e eşitleyelim. 100'den 999'a kadar olması lazım. Mesela dediğim gibi n sayısıyla k sayısını çarpalım. Ancak n sayısının hangi sayı olabileceğini bilemiyoruz. K sayısının hangi sayı olabileceğini bilemediğimizden dolayı 100 çarpı 999 da olabilir. 100 çarpı 550 de, 150 çarpı 870 de olabilir en büyük palindromik sayı. Bunu bilemeyeceğimizden dolayı böyle bir şey yapıyoruz. Sonrasında bir while döngüsü açıp n küçüktür küçüktür 1000 ise yapıyoruz. Bu sayede n'yi 999'a kadar çevireceğiz. Bu sayede çünkü Bir eksik çevrilir. Yani 1000'e kadar değil de tam 1000 olmaz. Ne? Burada küçüktür işareti koyduğumuz. Eşittir işareti koysak 1000'i de için içine katmış oluruz. Ama 1000'i katmamamız lazım. Çünkü 1000 4 basamaklı, 3 basamaklı istiyor bizden. N sayısını 999'a kadar çevirelim. Daha sonrasında sonuç diye bir değişken oluşturup n çarpı k yapalım. Çünkü n ile k'yı çarpmamız lazım. Ama ve lakin en başlarda dediğim gibi n 150 olup k 300 de olabilir. Bilemediğimizden dolayı şöyle yapacağız. Biz n'yi alacağız. Daha sonrasında k ile çarparken k'yı hep 1 arttıracağız. K'yı 1 arttıracağız. Yani 101, 102, 103, 104 n aynı sayı olacak. N mesela 150, N diyelim ki 150 çarpı K'da ne olacak mesela 999'a kadar gidecek. Yani K 850 olacak. Sonra 851, sonra 852, sonra 853. Ta ki K 999 eşit oldu. Bu sefer geleceğiz. 151 yapacağız N'yi. Sonra K'yı yeniden 100'den başlatacağız. Sonra K 101, 102, 103, 104 gibi olacak. Bunu yapabilmemiz için K artı eşittir 1 yapalım. Bu sayede K'yı hep arttıracağız ama N'yi daha arttırmayacağız. Bir de bizim tersine eşit mi? Yani bulduğumuz sonuç mesela 1595 gibi bir şey bulduk ama bu olmaz. Mesela 9009'dan diyelim. 9009 tersiyle düzü eşit mi diye bakmamız lazım. O yüzden iki tane liste oluşturacağım. Liste 1 şeklinde. Bir de liste 2 diyeceğim. Liste 2 eşittir. Daha sonrasında sonuçtan gelen tüm değerleri bu listelere aktarmam lazım. Sonuçtan gelen tüm değerleri. Şöyle yapacağız. For döngüsüne sokacağız. Sonuçtan gelen tüm değerleri aktarırken sayıları tek tek aktaracağız. Mesela 9, 0, 0, 9. Sonrasında bunu liste 2'ye de aktaracağız aynı şekilde. Pardon. Liste 2'ye tersini aktaracağız. Tersi ne oluyor? 9, 0, 0, 9 şeklinde oluyor. Yani bunun tersi bu olur. Bunlar birbirine eşit mi diye bakacağız. Eğer eşitse bu palindromik sayıdır. Bunu yeni bir listeye aktarabiliriz. Yani for deyip sayı deyip in string sonuç. Çünkü eğer string yapmazsak burada sonucu tek tek aktarmaz, böyle 9, 0, 0, 9 şeklinde aktarmaz. Direkt aktarma yapacağı için bu sefer biz tersine eşit mi bulamayız. Tek tek aktaracağız. Liste 1'e de append edip tab'a basıyorum. Tab çalışmıyor. Append edip sayıyı bak gel biraz Sayıyı oraya aktaracağız. Yani bu sayede tek tek o sayı mesela 9909'a 0'a 0'a 9'a tek tek ulaşmış olacağız.
Silahım var mı bak bak.
Liste 2 nokta append, yine sayıyı da liste 2'ye de aktarmamız lazım. Çünkü bir listeyi bu şekilde liste 2 nokta reverse şeklinde yaparsanız
Ben zaten
bu listenin diğerki şekline ulaşamaz. Yani biz bir tane liste oluşturup hem onun düzüne hem de tersine bakamıyoruz. O yüzden iki tane oluşturdum. Burada liste 2'yi ters çevirdim. Liste 1'e de liste 2'ye de aynı değerleri aktardım. Ters çevirmemin sebebi de tersi eşit mi diye bakacağız orijinal. If liste 1 eşit eşittir liste 2 ise bir tane liste oluşturalım yine şurada. En büyük adlı. Bu listeye de bütün palindromik sayıları aktaracağız. Bütün hepsini aktaracağız. Sonra en büyük aralarına en büyüğü seçeceğiz. Çünkü bu bizden ne istiyor? En büyük palindromu bulun diyor.
ayıp ettin tabii ben almaz mıyım silah?
Bizim aralarına en büyüğünü bulabilmemiz için hepsini tek bir listede toplayıp daha sonrasında en büyüğüne karar vermemiz lazım. Diğer türlü bulamayız. Bu yüzden hepsi eğer palindromik sayısı, yani liste 1'in orijinal hali liste 2'nin tersine eşitse, yani liste 2 ters oluyor ya, eşitse ona aktaracağız sayı diyor sonucu. Sonuç değerini aktaracağız en büyüğe. Şu anda burada palindromik sayıları aktarma işlemini yaptık. Daha sonrasında bizim K değerimiz 999 olduğunda buna sıfırlanması, yani 100'e geri gelmesi lazım. Çünkü biz ne dedik? N 100 ise K mesela 550 olacak. 505, 506, 507, 508 diye gidecek. İşte bu hususta if elif diyelim buna.
Gel gel arkadan gel.
Elif K eşit eşittir 999 ise K 999'a geldiğinde N'den 1 arttır. N'yi 1 arttıracağız. Bu sayede N 100 iken 101, 102, 103 olacak. Ama K her 999'a geldi. K'yı da burada 1'e eşitlemeyi unutmayalım. Şu şekilde yapabiliriz aslında. N virgül K eşittir. Bunu da hem görmüşüz. N artı 1. Allah. F11'e bastım.
İzleyicisi çöktü.
Virgül. K'yı da 1'e eşitlememiz, 100'e eşitlememiz lazım. Çünkü K 100'den başlıyor. N'yi de arttırmamız lazım.
Odin aldım bir tane şu an.
N'nin 999'a kadar dönmesi lazım. Bu sayede palindromik sayıları aktaracağız.
Challenge.
Daha sonrasında en büyüğü arayacağız.
Hepsini aktardıktan sonra artık K'yı da 100'e eşitledik. N'den de 1 arttırdık 999'a geldiğinde. Şimdi ise kalan bir şey kalmadı. Print'le max deyip en büyük, yani listedeki en büyük değeri bize yazdırmasını isteyeceğiz. Çalıştıralım. Şu an çalışıyor, işlemleri yapıyor. Evet, bu değer geldi. Kopyalayıp eğer yapıştırırsanız doğru değer olduğunu görürsünüz. Tekrardan anlatmak isterim kodları. Burada biz şöyle yaptık. N'yi 100'e eşitledik. K'yı da 100'e eşitledik. Daha sonrasında while döngüsü açıp N'yi 1000'e kadar döndürdük. Daha sonrasında sonuç değişkenini oluşturup N ile K'yı çarptık. Her defasında K'yı 1 arttırdık. Çünkü hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsak en büyük palindromik sayıyı buluruz bilmiyoruz. O yüzden her sayıyla her sayıyı çarpmamız lazım. 101 ile 999'a çarpmamız lazım. 102 ile 550'yi de çarpmamız lazım. Bu yüzden böyle bir şey yaptık. Daha sonrasında sonuçtan gelen her değişkeni sayı diye bir değişkene aktardık. Her değeri sayı diye bir değişkene aktardık. Sonra bu sayıları oluşturduğumuz liste 1 ve liste 2'ye aktardık. Liste 2'yi ters çevirdik. Bunun sebebi de palindromik sayı o sayının düzden de, yani soldan sağa da sağdan sola da aynı okunuş şekliyle okunması. Bunlara biz palindromik sayı diyoruz. Liste 1'i liste 2 eşitse, yani o sayının tersi düzüyle, yani soldan sağa okunuşu sağdan soluna eşitse bunu en büyüğe aktar. Çünkü bu bir palindromik sayı. Biz bunları buraya aktaracağız. Böyle bir liste oluşturup buraya aktardık. Daha sonrasında elif k eşittir 999 ise k 999'a geldiğinde sıfırlanmalı. Yoksa k 1000, 1001, 1002, 1003, 1004 diye sonsuza kadar gider. N'yi de N 1000 olasıya kadar gider ve yani biz de bulamayız yani tabii ki de, çünkü 3 basamaklı istiyor. N'yi burada 1 arttırdık. K 999'a geldiğinde K'yı da geri 100'e eşitledik. Bu sayede döngümüz bozuk bir döngü olmadı. Sonrasında bütün palindromik sayıları buraya aktarmıştık. Aralarından en büyüğünü istiyordu soru bizden. Biz de o yüzden print max en büyüğünü yazdır dedik ve en büyüğünü yazdırdı. Hangi değerlerde bulduğunu bilmiyoruz. Aslında onu da bulabiliriz. En büyük olan hangi değerler, hangi değer, iki değerle çarpmış, yani N ve K'nın hangi iki değer olduğunu öğrenebilmek için. Bugünlük bu kadar diyelim. Zaten kaç dakika olmuş bakayım. 11 dakika iyi, güzel. 10 dakika, 11 dakika iyidir. Çok da sıkmayalım. Hadi bugünlük bu kadar. İyi günler herkese. Hayırlı günler.